bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşında bir mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen görsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam, sen de olsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz, kördüm. Bende sabır, sende naz. Gündüzden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlü sen olsan yeter. Duymasa hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığı,